Ben bugün bakanlığımızı ilgilendiren konularla ilgili gerek gençlerimize gerek spor organizasyonlarımıza, sporcularımıza ilgili bazı detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle hamdolsun malum sürecin ülkemizde en güzel şekilde yönetilmesi ve bu sürecin de inşallah bundan sonraki süreçte de bu müsbet havada nihayete erdirilmesi. Temel amaç bu. Temel tedbirlerdeki temel amaç bu. Bu manada da gerek Sağlık Bakanlığımız, gerek diğer kurumlarımız, kuruluşlarımız bu anlamdaki işbirliği çok önemli. Ben başta Sağlık Bakanımıza ve diğer kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz üniversiteler 3 haftalığına tatil edildi ve bu çerçevede de bizlerin Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğü'ne bağlı yurtlarımızın da öğrencilerimizin isteği doğrultusunda evlerine gitmesi ve bu çerçevede yurtlardaki sirkülasyon azalması söz konusu. Bu manada yurtlardaki durum tamamen öğrencilerimizin isteği doğrultusunda, istedikleri tarihte evlerine gidebilecekler ve bu çerçevede yurtta kalmayan gençlerimizden kalmadıkları süre boyunca ücret almayacağız. Öncelikle onu ifade etmek istiyorum. Ve bununla birlikte tabii gençlerimizden soru geliyor. Gerek burs ödemeleri, gerek kredi ödemeleri de devam edecek. Onlarda da hiçbir kesintiye gitmeyeceğiz. Ve özellikle yurtlarımızda malum 75 günlük izin kapsamı var. Bunu o kapsamın dışında tutacağız ve gençlerimizi özel izinli sayacağız. Tabii bununla birlikte bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de öğrencilerimiz tamamıyla kalıyor olmasalar da yurtlarımızdaki hijyen ortamının dezenfekte çalışmalarında aynı şekilde, aynı hassasiyetle devam edeceğini de özellikle belirtmek istiyorum. Tabii gençlerimizle birlikte, öğrencilerimizle birlikte gençlik merkezlerimiz, gençlik organizasyonlarımız gerek ulusal anlamdaki gerek uluslararası anlamdaki gençlik faaliyetlerimizin de tabii ki bir kısmını, pek çoğunu özellikle ertelemiş bulunmaktayız. Çanakkale şehitlerimizi anma kapsamındaki 57. Alay Vefa Yürüyüşümüzü iptal ettik. Bu manada da tabii gönüllülük projeleri, gençlik merkezleri değişimi gibi yurt dışı hareketlilik gerektiren projelerimizi Yurtdışı Türkler Başkanlığımızla, Yunus Emre Enstitüsü'yle, İslam İşbirliği Gençlik Forumu'yla ortaklaşa gerçekleştirdiğimiz uluslararası gençlik kamplarımızı da ertelemiş bulunmaktayız. Tabii Kuzey Kıbrıslı gençlerimizi misafir ettiğimiz Çanakkale Milli Mücadele Kampımızı da bu çerçevede ertelemiş ve bir sonraki tarihte gerçekleştirmek üzere planlama çalışmalarına da başlamış durumdayız. Tabii temsilci genç çalışmalarımız var biliyorsunuz, Gençlik Haftası etkinliklerimiz bağlamında. Bu çerçevede de bu temsilci gençlerle ilgili özellikle yurt dışından başvuru almama kararını almış bulunmaktayız. Gençlik merkezlerimizdeki yoğunluklu programları da Bir ileri sürece erteliyoruz. Ancak gençlik merkezlerimiz bireysel anlamdaki çalışmalar için yine oradaki hijyen standartlarımızı çok daha iyi tutma anlamında mevcut standartlar hakikaten çok güzel, çok temiz dezenfektan önlemlerimiz, çalışmalarımız. Ama bu standartları koruma ve gerekli tedbirleri alma noktasında da hassasiyetimiz devam etmekle birlikte yine gençlerimize açık olacak gençlik merkezimiz. Ancak toplu programları buralarda bir süreliğine ertelemiş bulunmaktayız. Tabii deney yap atölyelerimiz yoğun bir teveccühü olan halkımızın bu manada gerekli sınav ve eğitim süreçleri var. Ve bu süreçleri de müfredata bağlı bir şekilde ertelemiş bulunmaktayız. Tabii spor alanlarımız, tesislerimiz, ülkemizin dört bir yanındaki bugüne kadarki süreçte oralardaki hijyen koşulları hamdolsun çok güzel bir şekilde sağladık. Bundan sonra da bu koşulları sağlamanın gayretini yapacağız. Bu gayreti devam ettireceğiz. Elbette bireysel anlamdaki çalışmalara açık olacak tesislerimiz. Ama onun haricindeki proje kapsamındaki, örneğin yüzme bilmeyen kalmasın, yetenek taraması vesaire, Milli Eğitimle işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz projeler başta olmak üzere bu toplu projeleri de Nisan sonuna kadar ertelemiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz statlarımızdaki hijyen temizlik çalışmaları her halükarda devam edecek ama bununla birlikte Nisan sonuna kadar maçların seyircisiz oynanacağını dün Cumhurbaşkanlığı Sözcüğümüz ilan etmişti. Ve bununla birlikte ben bugün basketbol, voleybol ve handbol müsabakalarının da Nisan sonuna kadar seyircisiz oynanacağını da ifade etmek istiyorum. Elbette spor seyirciyle güzel, taraftarla güzel, sporcuyla güzel. İnşallah en kısa sürede ülkemizin bu başarılı mücadelesini nihayete erdirdiğimiz zaman sürecinden sonra da yine bir ve beraber olarak inşallah statlarımızda, salonlarımızda, tüm taraftarlarımızla seyir keyfinde yaşamayı temenni ediyoruz, ümit ediyoruz. Ve bu bağlamda tabii ilgiyle izlenen bir yarış söz konusu. Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu. Yine bu turu da Eylül ve Ekim ayları, şu an Uluslararası Federasyon'la görüşmelerimiz devam ediyor. Nisan ayında olacak bu turu da Eylül ve Ekim aylarında yapmak üzere planlıyoruz, çalışıyoruz. Tabii tesislerimiz ve bu tesislerde gerçekleşen faaliyetleri az önce ifade ettim. Bireysel çalışmalar için en temiz koşullarda her zaman vatandaşlarımızın hizmetinde olacak ve inşallah alınan bu tedbirlerle Bu süreci spor camiası olarak gençlerimizle birlikte en başarılı bir şekilde atlatmayı ben temenni ediyorum. Bu salgından, bu hastalıktan insanlığın bir an evvel kurtulmasını temenni ediyorum. Sizlere başarı diliyorum, hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.